İstanbul merkezli yasaklı madde soruşturması magazin dünyasını sert biçimde sarstı. Sahne ışıklarıyla tanınan isimlerin aynı dosyada yan yana gelmesi kulisleri karıştırdı. Hasan Can Kaya ve Reynmen adıyla bilinen Yusuf Aktaş'ın da aralarında olduğu geniş liste, şöhretin arka planındaki kırılganlığı bir kez daha görünür kıldı. Gözaltı haberleriyle birlikte kamuoyunda soru işaretleri büyüdü. Dosyanın kapsamı merak uyandırdı. Soruşturmanın fitilini yakan süreçte İstanbul, Ankara, Muğla ve Yalova'da eş zamanlı işlemler yapıldı. Hasan Can Kaya, Yusuf Aktaş, Emirhan Çakal, Mazlum Aktürk, Mert Eren Bülbül, Sıla Dündar, Döndü Şahin, Burak Güngör, Ahmet Can Dündar, Berkcan Güven ve Fırat Yayla gözaltına alındı. İsimlerin çeşitliliği dosyanın tekil bir olaydan çok daha geniş bir çerçevede ele alındığını gösterdi. Şüpheliler sağlık kontrollerinin ardından kan ve saç örnekleri için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Sonrasında İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'na sevk edildi. Bu adımlar soruşturmanın ciddiyetini net biçimde ortaya koydu. Sürecin sonunda 11 kişi hakkında yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol kararı uygulandı. Hukuki tablo sertti, magazin dili bile bu ağırlığı gizleyemedi. Serbest bırakılmasının ardından Hasan Can Kaya sessizliğini bozdu. Yasaklı madde kullanmadığını, bu tür ortamlarda bulunmadığını vurguladı ve test sonuçlarının masumiyetini kanıtlayacağını söyledi. Evinde yapılan aramada suç unsuruna rastlanmadığını belirten Kaya, sürecin yetkili kurumlarla ilerlediğini ifade etti. Teyitsiz paylaşımlara karşı uyarıda bulunarak destek mesajlarına teşekkür etti. Dosyada adı geçen ancak hakkında yakalama kararı bulunan Enes Batur da açıklama yaptı. Soruşturmanın içeriği hakkında net bilgi sahibi olmadığını, önceden planlanan bir video çekimi nedeniyle uzun süredir yurt dışında bulunduğunu söyledi. Ülkeye dönüşünde hukuki işbirliğine hazır olduğunu belirten Batur, spekülatif bilgilere itibar edilmemesini istedi. Ortaya çıkan tablo, popüler isimlerin dahil olduğu her dosyanın yalnızca magazin başlığı olmadığını hatırlatıyor. Hasan Can Kaya, Yusuf Aktaş, Enes Batur ve diğer isimler üzerinden yürüyen süreç, hukuki sonuçlar netleşmeden verilen hükümlerin ne kadar yanıltıcı olabileceğini gösteriyor. Değerlendirme açık. Şöhret koruma kalkanı değil, soruşturma ise dedikodu değil. Belirleyici olan yalnızca resmi bulgular.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.